Saat üç buçuk itibariyle, on beş otuz itibariyle Bir Hareketine Bakar Hayat e, sloganıyla bir uygulama yapıyoruz. Buradaki temel düşüncemiz şu: vatandaşımızın emniyet kemeri kullanımı konusunda bilinçlendirilmesi. Tabii biliyorsunuz emniyet kemeri kullanımı trafik kazalarında yaralanma riskini yüzde altmış oranında azaltıyor. Bu anlamda emniyet kemerinin tabii hayati önem taşıması hasebiyle vatandaşımızı daha fazla bilinçlendirmek amacıyla bu programı düzenledik. Sayın Belediye Başkanımız da sağ olsunlar programımıza iştirak ettiler. Emniyet Müdürümüz, İl Jandarma, İlçe Jandarma Komutanımız, Milli Eğitim Müdürümüz de programda yer aldılar. Bu çerçevede görevimizi yaptık. Sürücülerimizin genellikle bilinçli olduklarını, emniyet kemeri kullanımı konusunda hassasiyet gösterdiklerini gördük. Tabii çok az oranda dikkat etmeyen sürücülerimiz de mevcut. Onlara da işte gerekli bilgilendirmeleri yaptık <laughs> huzurlarınızda. Siz de gördünüz az evvel. Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Vatandaşlarımızın hayati önem taşıyan hususlarda dikkatini çekmek bakımından yapmış olduğumuz bir uygulama Sayın Kaymakamımızın önderliğinde. Maksat burada önem taşıyan şeylere bilinen de olsa dikkat çekmek. Gördük ki birçok vatandaşımız bu konuda hassas. İnşallah bu hassasiyet devam eder. Hayatta kalmanın çoluk çocuğumuza karşı bir sorumluluk olduğunu bilmemiz lazım. Ailemize karşı bir sorumluluk olduğunu bilmemiz lazım. Onun için alınan tedbirlere e, riayet etmek e, çok önemli bir e, husus. E, bu konuya dikkat çekmek maksadıyla yaptığımız bu çalışmanın e, önem taşıdığını tekraren belirtmek istiyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim müdürüm.
Her zaman takıyorum emniyet kemeri.
Her zaman emniyet kemerim bağlıdır.
Her zaman. Bravo.
Ben telekomcu olduğum için sürekli bağlıdır.
Bravo, tamam.
Bir harekete bakar. Güvenliğimizi sağlar. Onun için emniyet kemerimizi takalım. Yolculuğumuzu öyle devam edelim.
Lütfen takın, olur mu? Kemer bizim hayatımızı kurtarıyor.
Al abi. Uygulamamız var Türkiye genelinde, tamam mı? Yüzde altmış hayat riskini koruyor emniyet kemeri. Takıyoruz, tamam mı? Çok teşekkür ederim. İyi günler. Ben hiç dokunmadık bu şeyler, çocuklara da al hepsini.
Emniyet kemeri konusunda vatandaşımızı bilinçlendirmek. Yani rutin trafik kontrolü değil. Yok, sıkıntı yok. Ben ilçe kaymakamıyım. Bir program düzenliyoruz. Vatandaşımızı
Başkanım, öyle alalım. Araçları da bu tarafa doğru alalım.
Anlamda bilinçlendirmeyi amaçlıyoruz. Bir şeyimiz var, sloganımız var.
Bir göreyim ne yapıldığını ki.
Daima arabaya kullanmaya başladığımız anda takıyoruz. Bu anlamda bunu bir prensip haline getiriyoruz.
Bir harekete bakar anlıyorum var ya.
Ha.
Maskemizden teşekkür ederiz. Maskemizden hediye ediyoruz.
Bir hareket hayat kurtarır diyoruz.
Aynen öyle. Biz de o yüzden takıyoruz zaten.
Çok güzel. Tebrik ederim. Bunu akılda kalsın diye bu da maske hediyemiz var. Aynı zamanda bu da önemli çünkü.
Tabii tabii bu da önemli.
Hadi. Uğurlar olsun. Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin.
Burada bir sloganımız var. Ne bu? Bir hareketine bakar hayat. Bu ne anlama geliyor? Emniyet kemerimizi sloganımız var biliyorsunuz. Sloganımız bu. Bir hareketine bakar hayat diyoruz. Teşekkür ederiz. Emniyet kemeri kullanmamız çok önemli.
Hadi bakalım. Şimdi biz ben geçiyorum. Bana sunum yapacaklar. Ben size söyleyeceğim.
Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Sağ olun.
Hayırlı yolculuklar. Bir hareketine bakar hayat sloganımızla bu alışkanlığı devam ettirmeni diliyoruz.
Komutanımız da buradaymış maşallah.
Talep ediyoruz. Hacı anneye de selam ediyorum. Hadi görüşmek üzere. Sağ olun.